Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte gece üçte Hello Neighbor oynayacağız. Evet, bu oyunu benden çok fazla istemiştiniz. Yorumlarda çok fazla görüyordum. Hello Neighbor oynadığımızda, daha doğrusu gece üçte oynadığımızda böyle oyunu sapıttığını, oyunun değişik değişik şeyler olduğunu, yani oyunda olmayan lanetlerin, pisliklerin olduğunu söylüyordunuz. Ee, şimdi sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağım. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan önce beğenmeyi unutmayın veya video önerileriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu videoda en az üç bin like istiyorum arkadaşlar. üç bin like sınırını geçersek size bir sürprizim olacak. Yani videoyu beğenenlere bir sürprizim olacak. Evet dostlarım, şu anda Hello Neighbor oyununa girdim ve şunu <laughs> öğrendim ki evin stüdyonun dışında video çektiğinizde çok zor oluyor. Uzun uğraşlar sonucu e, kamerayı işte yapmam gerekenleri yaptım. Umarım sıkıntısız bir şekilde videoyu yayınlayabilirim. Güzel kaliteli bir şekilde yayınlayabilirim videoyu. E, bu emeklerimin karşılığında da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı baş... kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve o sırada da oyunumuza geçelim. Evet, şu anda bakın gördüğünüz gibi e, Enter'a basınca oyun başlayacak. Bu arada oyunun nasıl bir şey olduğu hakkında hiçbir fikrim yok dostlarım. Çünkü hani oyunu ne yalan söyleyeyim araştırmadım ve nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Sadece başımıza e, değişik olayların geldiğini biliyorum. Böyle e, çeşitli kapı seslerinin, ne bileyim çığlık seslerinin, ekranın bozulduğunu falan biliyorum. Yani en azından ben oyunun lanetini biliyorum. Nasıl bir oyun olduğu, amacımızın ne olduğu, hani gece üç dışında oynadığımızda ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum. Ama şu anda sanırım senaryoya bakarak anlayabiliriz. Evet. Kulaklık takmam gerekiyor. Bir topumuz vardı arkadaşlar ve top aşağı doğru gitti. Ee, oyunda tamam, sesler bir değişik diyecektim de tamam, sıkıntı yok. Top aşağı doğru gitti. Böyle değişik değişik evler var. Ee, bakalım. Yani topumuz buraya geldi arkadaşlar. Bu arada oyunda ne yapmamız gerektiğini bana öğretirseniz arkadaşlar yorumlar kısmında çok sevinirim. Ee, biz bu çocuk muyuz arkadaşlar? Biz bu muyuz yani? Bir cam kırılma sesi geldi. <laughs> Orada bir şeyler oluyor arkadaşlar bu evde. Ne yapıyor lan o? Bakın bizim gördüğümüzü görünce hemen kaçtı. O bu herif bir şeyin peşinde arkadaşlar. Ne oluyor şimdi? Aa, cama doğru geldik. Oğlum oyun çok güzelmiş lan.
Bir şeyi oraya kilitledi arkadaşlar. Birini esir almış olabilir. Ha, bizi gördü. Lan bizi de mi kilitledi? Bir anahtar var bizde. Yok, adamda anahtar var. Herif bizi de mi kilitledi oğlum eve? Odaya. Yok, bizi bizi atmış. Okey, biz de şimdi o eve gireceğiz değil mi? Salağız çünkü biz. Şimdi o eve girmemiz gerekiyor. Ee, şimdi C T Shift'le hızlı koşuluyor. Evet, tamam. Ee, şimdi Shift'le hızlı koşuluyor. Ben böyle tarzanlık yapacağım arkadaşlar. Ben tarzanlık peşindeyim. Şimdi şöyle... Tamam, kayıt oluyorum diye baktım arkadaşlar. Şimdi ben tarzanlık yapacağım şöyle. Buralardan çıkarım herhalde. Aha. Allah! Dur. Ayağım kaydı, ayağım kaydı arkadaşlar. Hassasiyet çok yüksek ya. Klavye azıcık W'ye basıyorum. Karakter on metre ileri gidiyor. Şimdi. Ee, buradan. Görüşürüz. Şimdi hiçbir bak. Tamam. Onunla oyun oynanmıyormuş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş oldum. Ee, hello neighbor. Ee, komşuyla oyun oynanmaz arkadaşlar. Komşularınızla oyun oynarken dikkatli olun. Gelme, dur. Dur gelme. Allah! Uhu! Akua! Hua! <laughs> Dur. Bundan kaçması çok eğlenceli. Bak şimdi. Uhu! Kovalıyor değil mi şu an arkamda? Salak. <laughs> Bu ne lan? Aa, kapı. Burada. Woohoo! Selamun aleyküm. Whee! Mesela elektriğini bir daha kapatayım mı? <laughs> Kudur lan. Woohoo! Woohoo! <laughs> Bu mal beni kovalayacak değil mi? Whee! <laughs> Allah'tan yetenekli bir çocuğum ha. Yani oyundaki karakterimiz çok hızlı koşuyor. Yaklaştı. Dur. Tamam. Panik oldum. <laughs> Ay, kafama domates attı. Oğlum sen ne güzel. Allah! O neydi lan, kafama bir şey attı lan hayvan herif. Ulan öldüreceğim beni, kafama atılır mı? Aa. Korkmam mı gerekiyordu? <laughs> Ne oldu oğlum? Herif bizi gördü herhalde camdan. Az önce ne oldu arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok çünkü ne olduğuna da. Herifin elektriğini kestik lan, gelecek şimdi. Aha, eve giriş. Aha, evdeyim moruk.
Oğlum ne oluyor, ben oyunu bilmiyorum ki. Durduk yere böyle bak. Gelmiş lan. Burada. Ee? Beklerim ki. <laughs> Ne kadar beklerim ki. Gitti arkadaşlar. Arkadaşlar gitti. Oğlum ben bu oyunu bilmiyorum oğlum. Kapıyı açacağım şimdi, arkasından çıkacak değil mi? Hadi yapalım. Biri geliyor. Gir içeri. Ne oluyor oğlum, bu nasıl bir oyun? Ekran bozuldu. Lan bu ekran acaba geliyor diye mi bozuldu? Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Bir sal artık bizi ya. Biz niye bu eve giriyoruz ki? Bize ne? Kimi kilitlediyse kilitledi. Çok mu cani yani? <laughs> Ne var oğlum, kimi kilitlediyse... Oğlum geriliyorum bak, ani ani böyle şeyler yapma ya. Beni moda sokma ya. Allah'ım yarabbim ya. Oğlum bir sal sal. Heh. Çıkayım mı? Yola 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 yola. Aa top. Aa bu benim topum değil mi? Yok, bowling topuymuş. Keşke herifin kafasına doğru koşmasaydım. O kapıyı açmayı dedim, açılmadı, ben de herifin kafasına doğru koştum. Belki ittiririm diye. <laughs> Şimdi aa burada bir arabası var bunun. Biz bu arabaya binsek kaçsak ya oğlum. Şş, satarız. Aha. Oyun benim fikrinde mi yoksa? Binip kaçar satarız oğlum biz bunu. Bagajında falan bir şey var mı ki? Yok. Yok. Kapıdan girsek. E Angut. Beni içeride istemiyor. Kapının kilitli değil. Dümdüz kapıdan girdim. Aa buraya kilitledi değil mi herifi? E, anahtar... Allah. Devirmeyecektik onu arkadaşlar. Girdiğim kapıları kapatayım ki. Nerede olduğumu... Allah'ın sosyopatı nasıl bir ev var? Aa muz. Saat işliyor. Aaaa! Oğlum ben niye koşuyorum oyundan? Dur. Ulan içinden geçeceğim, bekle. Ee, şimdi. Daha girmedim. Dur, evine girmedim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah Cenab-ı Rabbim. Kafama domates attı ya. Mahallede de mi kovalıyor bu? O artistik yapma lan. Gidiyor. <laughs> Ben vuracaktım, kendim korktum ya. İttireyim falan dedim. Hiçbir skillimiz yok ya arkadaş. Hiçbir şey yapamıyoruz. Yolo arkadaşlar. Yolo yolo yolo. Burası. Radyo sesi var.
From the Morning Chronicle.
Mal burada uyumuş. Yanından sessizce geçebilir miyim ki? Bir anda tutmasın beni.
Küvete gir. Ya oğlum bu ne bu ne bu ne bu ne ya? Arkadaşlar delirmek üzereyim. Delirmek üzereyim. Bu sefer Sübhanallah Cenab-ı Rabbil Alemin. Woohoo! Daha girmedim eve. Bak bak şimdi. Arkadaşlar biraz oyun oynayalım mı? Bak şimdi. Woo! Woohoo! <laughs> Woohoo! Aa, herif cani çıktı arkadaşlar. Bu bizi öldürür. <laughs> Bu bizi öldürür. Bizim buna çok bulaşmamız gerekiyor. Selam. Bu gitsin şimdi elektriği açacak değil mi arkadaşlar? Ama ben bunun arkasına koşsam ya şöyle. Bu maymun elektriği açarken ben buradan şu az önce giremediğim yere gireceğim arkadaşlar. Az önce şuraya girmeyi denedim ben. Bizim hiçbir yet yeteneğimiz yok mu böyle? Hiçbir yere giremiyor muyuz böyle şeyimizle? Ee, bir yeteneğimizle. Mesela şuraya tırmanmayı istiyorum. Ama nasıl tırmanacağım? Şu koca somunu açamıyor musun ya? Elinle çeviriver abi. Arkadaşlar bu herifin bütün evi... Kapıları kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Kapıları açık görünce çıldırıyor çünkü. Yaklaşıyormuşum gibi bir his var. Ve devam edeceğim. Ya birader arkamdasın, nasıl suratıma domates atıyorsun? Arkadaşlar durduk yere oyun kapandı. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Hani ne oluyor anlam... Ne oluyor lan? Oğlum burada da mı buldunuz beni? Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Bir şeyler oldu ve son anda oyunu kapatma kararı aldım. Çünkü ben de hemen videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü burada da beni bulmayın arkadaşlar ya. Ee, dediğim gibi bu videoda üç bin like sınırını geçmemiz lazım arkadaşlar. Bu videoda sizden özel üç bin like istiyorum. Ve buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet kaliteli ve güzel videolardı. Şurada da kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bu videonun burasına kadar gelip hala kanalıma abone değilseniz dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Ve YouTube ücretli olmadan, YouTube paralı olmadan mutlaka abone olun. Çünkü sonra pişman olabilirsiniz dostlar. Hoşçakalın ve bay bay. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.